Evet arkadaşlar, bugün kardeşlerim şu an halı yıkayacaklar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte halımızı yıkayacağız.
Teyzemin evinde.
Teyzemin evinde, teyzemin halıları. Ama burada bir kıyamet gerçekleşti. Yıkadığımız halılar direkt düştü ağırlığından. Evet, başlayalım. Şimdi döküyoruz.
Neden?
Döktükten sonra fırçayı
Sonra fırçayı alıyoruz.
Hadi başlayın.
Sonra da fırçaları bırakıp fırçalarla birlikte yapacağız. Biri de gelecek. Şimdi koyuyoruz. Koyduktan sonra çilelim.
Sonra da biraz şampuan.
Ama çok yavaş bunlar arkadaşlar. Kıyafetlerimizi çıkartalım.
Ve dondur.
<laughs> Haydi.
Şampuan koyacağım.
Şampuan koyuyoruz.
Şampuanı elimizle yıkıyoruz. Şimdi de
Lan bunlar ne yapıyor anlamıyorum ki arkadaşlar. İlla tutturdular halı yıkayacağız bizi çek diye.
Allah biz yapıyoruz, halı yapıyoruz.
Allah! Biz iş yapıyoruz hanımefendi.
Sonra
Bunu buraya atmak, şuraya atmak olmuyor.
Tamam neyse hadi. Görüş.
hadi herkese görüşürüz.
Görüşürüz.
Ve abone olun, like atın.
İyi
Lütfen kanalımızı izlemeyi unutmayın.
Like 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 kırın, like kırın, like kırın, like kırın, like kırın, like kırın.
Like'ı kırın, like'ı kırın, like'ı kırın, like'ı kırın. Like'ı kırın arkadaşlar, like'ı kırın.
Güzel bir poz verin bitireyim.
Şampuan hiç kalmamış.
Hadi like'ı kırın.
Irmak.